Yeni bir günden merhaba kıymetli kristallerim. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Sizleri bu zorlu günlerinizde yalnız bırakmayı istemiyoruz Denizciğimle birlikte. Bugün yine güzel bir tarot okuması gerçekleştireceğiz. Fakat e, en son ne yapacağımızı da söyleyeyim ki e, bilginiz olsun. Bazılarınız kitap okumamızı çok seviyor ve bugün yine bir sayfa kitap okuyacağız. Biliyorsunuz ki artık en baştan başlayıp sona doğru bu kitabı bitirmeye karar verdim. Her seferinde bir konu başlığını okuyacağım. Bilginiz olsun. Kitap severlere duyuralım şimdiden. Ve şu anda e, tabii ki en çok ruhumuzdaki, kalbimizdeki, belki de canımızı en çok yakan o kişiye dair açılım gerçekleştireceğiz. Fakat bunun öncesinde sizlere soruyorum, bir mi iki mi? Çünkü iki tane kart alacağım şimdi ve bunlardan birini siz seçeceksiniz. En sonda bunları açıyor olacağım sizler niyetine. Pekala, kararlarınızı verin bakalım. Bu arada kartlarımızı bugün neler soracağım biliyor musunuz? Bugün en çok aklınızdaki kişiyi konuşturma niyetiyle açılım gerçekleştireceğim. Ona sorular soracağım. Ne yapıyor? Neler yapıyor? Mutlu mu? Mutsuz mu? Üzgün mü? Acı çekiyor mu? E, ya da e, pişman mı? E, bununla birlikte e, neler aklımıza gelirse artık açılım esnasında her bir şeyi tek tek soruyor olacağız ona birlikte. Ve e, son bir kart daha şöyle hepinizin hayrı için olsun. Hepinize niyetli bir kart da en üsttekini alıyorum. Evet, bu da bir ve iki ve en nihayetinde de şu da benim sizlere özel iki grubu da etkileyen kartımız olsun. Haydi bakalım bir yerden başlayalım. Gelen sorulara göre e, rotamızı belirleyelim birlikte. O halde Laro'ya bu aralar taktım. Büyük bir bağ, büyük bir aşk var aramızda. Ve bu aşkı değerlendirmeye gayret gösteriyorum. Çünkü şu sıralar çok güzel mesajlar alıyorum Laro Tarot'umda. E, bu sıralar birbirimize büyük bir bağlılığımız var açıkçası. Peki şöyle bir de serelim ilk etapta. O halde soruyorum. Anlık duygularında neler varmış bakalım. Değişim. Pekala, inanıyorum ben. Yani aklımızdaki kişiye gerçekten inanıyorum. Ee, onun e, artık duygularında bir değişim ve dönüşüm olduğuna son derece inanıyor ve ona güveniyorum. Ee, bir iletişime geçme niyetiyle geldi bugün ve bu beni şu anda ilk etapta mutlu etti. Evet, bir değişim olduğuna göre bu değişim ve dönüşümün belki de iletişime geçme ile alakalı olduğunu e, göstermeye çalışıyor bize. Pekala, bu mesaj neyle ilgili olacak? Bu mesajın konusu kudret. <laughs> Ya şaka yapıyor olmalısın. Pekala ve başarı. Ee, yani sana olan aşkımla ilgili olacak tabii ki. Neyle olacak? Sana olan duygularımla ilgili olacak bu mesaj. E, iletişime geçmek istiyorum çünkü sana karşı yoğun duygularım var. Bunu biliyor olman lazım dedi. Aslında ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani biz bunu bilmiyoruz. Sen böyle diyorsun ama her seferinde yan çiziyorsun ve sana olan güvenimizi sarsıyorsun. Sana güvenmeli miyiz bilmiyorum. Bizden bir şeyler saklıyor musun? Zaman. Hmm, konuşmak mı istemiyorsun? Bakalım. Zaman ve enerji kartı geldi. Aslında e, belki de uzun zaman önce sizden bir şeyler saklıyor olabileceğini söyleyebilir kartlarımız ama her şey açığa çıktı artık diyor. Yani senden bir şey saklamam benim mümkün mü acaba diyor. Adeta bana bu hissiyatı verdi kartlarımız. Sen zaten her şeyin farkındasın, bilincindesin. Benim senden bir şey saklamam mümkün mü? Mümkün değil dedi. Şu an için bu zaman dilimi içerisinde herhangi bir durumu saklıyor olduğu görünmedi. Ben şu anı sormuyorum. Ben benden bir şeyler sakladın mı? Beni oyuna getirdin mi? Bunu merak ediyorum. Koruma kartı. Pekala, bakalım. Hurşit'cim susar mısınız lütfen? Burada kolektif okuma yapıyorum cici kuşum. Koruma ve affetme kartı geldi. Vaktiyle seni korumak için aslında senden bir şeyler gizlemiş, saklamış olabilirim. Ama bu konuda da beni affetmeni bekliyorum. Yani bunu bana söylemedin ki. Çoğunuza bunu söylediğini zannetmiyorum. Bu enerjide geldi ama belki de onu affetmenizi isteyecek sizden. Beni neyden, kimden korumak istedin? <laughs> Peki, devam edeceğim. Ben anladım. Seni kendimden korumak istedim diyor. Ya aklınızdaki kişi e, kıymetli kristallerim. Yani bir hayal dünyasında yaşıyor sanki. Hani ben onu koruyayım. İşte kafasında türlü türlü şüpheleri var. İşte saçma sapan hayalleri e, var. Saçma sapan kurguları var. Hani saçma sapan da demek istemiyorum ama elle tutulur bir şey bile gösteremiyor şu anda bize aklınızdaki kişi. Bari beni seviyor musun bunu göster lütfen. Lütfen bari bunu göster de hani sana olan güvenim artsın. Mühür. <laughs> Ya mühür mü bekliyorsun diyor. Daha nasıl göstereyim sana olan sevgimi? Ve ruh. Ya bak şimdi benim gönlümü yine aldı. Bana hep bunu yapıyor sizin aklınızdaki kişi ve ayıp ediyor. Ee, bizim e, ruh bağlantımız var. Ruhsal bir bağlantımız var zaten. Ee, ben e, gerçekten hani e, ben sende tutuklu kaldım. Adeta bunu söylüyor. Bir kart attı kendini. Başlatma kartı attı. Ben gerçekten seni seviyorum. Sana aşığım, sana duygularım var ve biten bu ilişkimizi yeniden başlatmak istiyorum. Peki ben seni kabul eder miyim? Buna inanıyor musun? Yani e, onca şeyler yaşanıldı, onca e, biz e, mücadelelerden geçtik, zorluklar yaşadık, sıkıntılar yaşadık. Yani bu noktada ben sana güvenemiyorum tabii ki. Beni nasıl ikna etmeyi düşünüyorsun? Haydi soralım bakalım. Yolculuk. Ben e, seni şu şekilde ikna edeceğim. E, belli ki size büyük bir vaatte bulunacakmış kıymetli kristallerim. Hani belki bu vaadi şöyle olabilir. Benimle bu yolculukta var mısın? Benimle hayatının e, sonuna kadar olur musun? Artık benim yanımda, benimle birlikte e, bu yaşamı sürer misin? E, ben seninle bu yola, bu yolculuğa çıkma planı içerisindeyim. Benim rotam belli, benim hedefim belli, benim isteklerim belli. Yani e, bu yüzden de bu şekilde zannediyorum sizi ikna edecek görünüyor. Sana güvenmeli miyim? Dönüş kartı. E, zannediyorum sizin sevdiğiniz partner geri döndü artık. Bundan sonraki süreçte ona e, tabii ki de güvenebilir olduğunuzu gösteriyor. Ben artık tamamen sana döndüm, sana geldim, senin olacağım enerjisini verdi. Evrensel Tarot'u da soracağım. Ben onun bugün ağzından bütün baklaları çıkartmayı planlıyorum. Pekala. Şu anda sana güvenebilir miyim? Bakalım güvenebilir miyiz ona? Sessizlik kartı. Şu anda sessizlik, ısınmış adam. Şu anda ona güvenebilir olduğunuzu gösteriyor. Çünkü siz onun hayatında olmadığınız süre zarfı içerisinde o e, belki de e, size söylediği yalanların, haksızlıkların bedelini ödemiş biri de olabilir şu anda kendisi. Dolayısıyla böyle birinden bahsediyorsak eğer, hani büyük bir e, yıkım da yaşamış olabilir duygusal yaşantınız e, ile alakalı. Ben son derece hani kendisini e, mutsuz e, ve şu anda gerçekten sizin için fedakar yapacak pozisyonda, fedakarlık yapacak pozisyonda gördüm. Lakin yine de biliyorsunuz ki bu aklımızdaki kişi bizi çok şaşırttı vaktiyle. Hani çok emek verdik biz bu ilişkiye ve dolayısıyla altta da pişmanlık kartı kalmış. Pişman olmuş ya.
Pişman olmuş diyor kartlar aslında. Çok emek verdik ama biz böyle körü körüne gitmemeliyiz ona. Yani bizi ikna etmesi gerekiyor. Gerçekten ikna etmesi gerekiyor. Onun gerçek e, geçmiş e, ve şu anki duygularına ben detaylı bakmak istiyorum. Hatta burayı toplamak istiyorum. Geçmiş ve şu anki duygularına, hani o geçişi ben görmek istiyorum. Bu böyle çünkü olacak iş değil. Bakalım. Yani elle tutulur yakaladığım büyük bir hatası da yok gibi. Belki en fazla hani sizi biraz oyaladı veya kandırdı gibi. Ama böyle çok büyük zararlar verdiğini düşünmüyor. Kendisi de bunu düşünmüyor. Pekala, bütünümün en yüksek hayrı için olsun, kolektifime hediyem olsun bakalım. Onun bilinçaltında neler var, neler geçiyor, neler planlıyor. Evet, açıyoruz bakalım. Açarak gidelim. Araba kartı. Hmm. Vaktiyle gerçekten bu yolculuğu sizinle birlikte yapmak istediğini söyleyip de oyalamış görünüyor sizi. E, ve e, sürekli hani zihninde e, sizinle alakalı planları, programları olsa da emin olamamış. Yani bence emin olamadığı şey burada bu kartlara göre duyguları da olabilir. Duygularından emin olamamış. Ama diğer taraftan da onun üstesinden gelemediği, yaşadığı bir takım zorluklar varmış. Bu zorluklar belki aile konularıyla alakalı da olabilir. Yani şöyle düşünün, bu kişi size gelmek her ne kadar istiyor olsa da onun elini kolunu dolduran başka bir şeyler varmış. Pekala, o halde soralım, onun gerçekte yaşadığı sıkıntısı neyle ilgiliydi? Evet, gerçekten de aile ya da iş ortamı ile alakalı yaşadığı sorunlar vardı. Bu onun elini kolunu, bakın burada da ıslan da var, elini kolunu bağlayan durumlar bunlardı ve dolayısıyla bu yüzden aslında hani size duyguları olsa da belki aşkından emin olamadı, belki bu e, size dair, geleceğe dair bir fedakarlık yapabileceğinden emin olamadı ve hep kendini geri çekti. Belki birileri iki geri pozisyonunda ilişki devam etti. Peki e, bu kişinin duygularına bakalım şimdi. Ne istiyor? Güzel. Güzel. Ne olursa olsun biz diyor e, evlenmek isteyenlere bilginiz olsun. Ne olursa olsun biz evleneceğiz. Biz yeni bir dünya kuracağız.
Ben e, seni unutmak için her ne kadar başka işlerle uğraşsam da, e, belki işime yoğunlaşsam da, seni unutmak için elimden gelen her şeyi yapsam da ben seni unutamadım diyor. O yüzden seninle devam edeceğim, seninle devam etmek istiyorum. Ben çok pişmanlıklarda yaşadım. E, belki seni üzdüğüm için de pişman oldum. Ama artık bundan sonraki süreçte tüm fırsatları değerlendireceğim diyor. Bakın evlilik isteyen özellikle hanımlara sesleniyorum. <laughs> Erillerimiz de var bizi dinleyen ama evlilik isteyen hanımlarımız, sizlere söylüyorum. Evlilik, hemen evlilik diyorsunuz. Yani bugün yine bir danışanımla konuştum. İki günlük, yani iki günlük demeyeyim de hadi e, kaçtı? İki haftalık sevgililerdi e, ve e, ne zaman evleneceğiz onunla diye soruyor. E, yani ben dedim ki bak tatlım dedim, yani evlilik senin sandığın gibi bir şey değil. Sen sanıyor musun ki her gün mıç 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 işte e, rahat rahat e, keyif süreceksin. Flörtleşmeleri bari hani uzaktan uzağa yapın. Aynı ev içerisinde olmuyor onlar. Burada yirmi yıllık evli biri söylüyor. Tamam ben hala eşime aşık bir kadın olabilirim ama e, sizin sevdiğiniz gibi şeyler olmuyor. Bugün mesela eşim bana dedi ki ne lazım? Ekmekle kıvırcık lazım dedim. Yani e, artık eve gelirken size çiçek buketleriyle gelmiyor. Size getirdiği şey kıvırcık marul, işte maydanoz oluyor. <laughs> Dolayısıyla hani burada e, çok da evlilikten de böyle büyük şeyler beklemeyin. Bir yaşayın ya. Sevginizi yaşayın. Dolu dolu yaşayın. Ben yaşadım. Lise aşkım olduğu için. Ama sizler de yaşayın lütfen. Hemen evlilik evlilik. Öyle evlilikte keramet var derler ama şimdi ben de ya ben aslında e, kadınlarımıza şunu söylemek istiyorum. Hemen bu kadar evliliğe programlanmayın. Biliyorum D N A'larımızda var ama işte pekala süreç nasıl ilerleyecekmiş? Benim korkularım var. Çok korkuyorum ama sen çok özel bir kadın ya da çok özel bir adamsın. Seni kaybetmek de istemiyorum. O kadar iyi niyetlisiniz ki siz, o kadar fedakarsınız ki sizin gibi birini elbette ki kaybetmek istemez. Sen imparatoriçeysen ben imparatorum diyor aslında burada. Birbirinizi tamamlıyor olduğunuzu düşünüyor. Bu ilişkinin yolu açık mı? Kadersel bir birliktelik olabilir mi? O mahkeme kartı, tabii ki de yolumuz açık ve seni çok seviyorum. Hani duyguların en yücesi vardır burada. Seni çok seviyorum. Sana karşı çok yoğun duygular hissediyorum ve dolayısıyla sana olan bu duygularımdan ötürü de senden vazgeçemiyorum dedi. Deste altına alalım mı? Alalım bakalım.
Yeniden ilişkiyi başlatma, yeniden bir araya gelme <laughs> ve en kısa süre içerisinde adım atma durumu söz konusu göründü. Evet, bugün uzun bir okuma gibi oldu. Bakalım, daha kısa tutmaya çalışıyorum her gün sizlerle birlikte olabilmek adına. Pekala, karşınızda olsaydı ne söyleyecekmiş? Hmm. <laughs> Eylem kartı on yedi. Bu aralar sürekli bu on yedi numaralı eylemi buluyoruz ee, ve e, harekete geçmek istedim ama geçemedim. E, ve bundan sonraki süreç içerisinde varsa artık aramızdaki tüm düşmanları da yenip ya da bazen engeller de oluyor. Bu engelleri de yenip otuz üç numara romantizm kapısı. Bu engelleri de yenip bizim için daha iyi bir gelecek sağlama niyetiyle e, sana ulaşacağım, sana geleceğim. Biz artık bundan sonra hani bizi aşk paklar dedi adeta. Haydi bakalım. Önce benim her iki gruba niyet ettiğimi açmak istiyorum. Önderlik et kartı. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster kartımızı şöyle koyalım. Bir numarayı seçenler, içindeki çocuk. Zaten birçoğunuzun sorunu bu. Kendinizi o kadar çok ihmal ediyorsunuz ki, o kadar çok üzüyorsunuz ki kendinizi. Dolayısıyla burada artık kendinizi içinizdeki o çocuğa şefkatli davranma, ilgili davranmanız lazım. Sizler kendinizi ne kadar beslerseniz aslında bu aşkta o kadar beslenecek ve bu aşkta o kadar e, mutluluğa doğru yol alacak görünüyor. İki numara. Doğaya dön. Görüyorsunuz içindeki çocuk doğaya dön. Bunlar hep sizin e, duygusal olarak e, gerçekten de sıkıntı içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da orada bulacaksın. Biraz sakin zihin işte bizler için çok çok önemli ve çok çok kıymetli. Haydi o halde bakalım kıymetli kristallerim. İkinci sayfamız ne diyor bize? Yeniden başla. Ne güzel bir sayfa geldi. İkinci sayfa derken yedinci sayfa. Lakin kitaptaki ikinci konumuz bu. Pekala. Şu romantizm kapısını da şöyle koyalım da gözümüzün içine sokalım mı? Şöyle güzel oldu bence. Pekala. Yeniden başla. Yaşadıkların ne kadar kötü olursa olsun, sana kim ne kadar acımasız davranırsa davransın, bu dünyada iyi insanların, mutlulukların ve güzelliklerin de olduğunu unutma.
Sakın umutsuz olma. Allah kalp kıranları yarattı da tamir edecek insanları yaratmadı sanma. Sen ona sığın. Yaşadığın tüm kötülükleri bir araya toplayıp sana çok güzel bir hediye sunabilecek güç yalnızca onda. Belki de bu kötüye dair son sınavın ve sen son sınavına gelmişken sakın sınıfta kalma. Hak etmediğin şeyler mi yaşadın? Öyleyse sıra hak ettiklerini yaşamakta. Yeterince mutsuz mu oldun? Hazır ol. Öyleyse sıra mutlu olmakta. Sen yeter ki kendini mutluluğa hazırla. Tevekkül et, sabret ve yeniden başla. Karamsar olma, kaybetmekten korkma. Kaybetmekten korkma. Yüz kez yıkılsan da yüz birincide yeniden başla. İnancını ve umudunu koru. Bir gün muhakkak üstün geleceğini unutma. Evet, değerli, kıymetli kristallerim, son olarak bahsetmek istediğim konu ise özellikle ilişkilere dair karamsar duygu, düşünce tutumlarınıza dair biliyorsunuz ki bu kolumdaki hematit taşlı çakra bilekliğimizi ya da rudraşka tohumlu çakra bilekliğimizi öneriyoruz. Bunlar sizler için çok önemli, çok kıymetli bileklikler. Dilerim şifalanmayı sizler de birçoğu gibi seçersiniz. Bir yerden başlamanız lazım. Unutmayın, yolumuz boşuna veya öylesine kesişmedi. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendi değerinizi sakın unutmayın ve kaybetmekten korkmayın. Kendinizi kaybetmekten korkun ama başkalarını kaybetmekten korkmayın. Aşkla, sağlıkla ve sevgiyle öyle de oldu. Hoşça kalın.